İki pedal bir nefesten herkese merhaba arkadaşlar. dört günlük Ege turumuzun birinci gününü Şirince'ye gittik. Fakat Şirince'de aşırı yağmur olmasından dolayı yağmurlu bir gün olduğu için Kuşadası'na geçtik. Kuşadası'nda hafif yağmur çiseli ama güneş gördüğünüz gibi ortam çok güzel. Size buralarını gezdirmek istiyorum. dört gün çok güzel şeyler yapacağız. Siz de benimle birlikte gelin görürsünüz arkadaşlar. Bugün söyleyeceklerim bu kadar. İkinci günde görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Şu anda Kuşadası'ndayız. Kampımızı attık. Şöyle gördüğünüz üzere ben masamızın detayını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bisiklet hayatımızda olmazsa olmazlardan. Şöyle gösteriyorum. Şu benim çadırım. Bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz. Işık biraz yetersiz. Bu Seyyan çadırı. Aracımızı şuraya park ettik. Gayet güzel. Çayımızı demledik bu arada. Onu da sizlere göstereyim. Şöyle güzel kamp seti çayım var. Hatta size bununla ilgili bir şey de anlatacağım. Bu Nurgaz'ın tüpleri var. Ben onlarla ilgili bir değişiklik yaptım. Artık tek Nurgaz almıyorum. Ben kendim dolduruyorum onu. Size bunu bir ara videosunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ege turumuzun ikinci günündeyiz. İkinci günde neredeyiz? Bodrum'dayız. Bodrum Seyhan'la burayla birlikte geziyoruz. Bugün buraya kamp atmayı düşünüyoruz. Bugün buraya güzelce hem bisiklet turu yapacağız, hem kamp etkinliği yapıp daha sonra tekrar yola devam edeceğiz. Üçüncü günde görüşürüz. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, gezmeye başladık. Siz de gelin.
İki pedal bir nefesten herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün turumuzun üçüncü gündeyiz. Üçüncü günde neredeyiz? Marmaris'e geldik. Gayet keyifli bir tur geçiyor. Marmaris'te o kadar muhteşem bisiklet yolları var ki anlatamam. Size söylemek istediğim arkadaşlar, burası Miami değil Marmaris ama belediye o kadar güzel çalışmış ki yerler harika, bariyerler var. Zaman zaman onları videoya da sizlere ekleyip göstereceğim. Ben bayıldım. Müthiş bir atmosfer var. Sadece bisikletler kullanıyor bu yolu. Başka hiçbir taşıt girmiyor. Gidiş geliş yönlü süper. Herkesi buraya davet ediyorum. Yolunuz düşerse muhakkak gelin, görün ve bisikletinizde gezin. Kendinize iyi bakın. Turumuz devam ediyor. Bay bay. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Şurada bariyerler var. Bakın araçlar tehlikeye düşürmemesi açısından. Kilometrelerce uzunluğunda bisiklet yolları ve geliş gidiş de o şekilde. Karşı şeridimiz de o şekilde. Evet arkadaşlar, kampımızın üçüncü günündeyiz. Datça'ya geçtik. Şu anda mangal ateşimizi yaktık. Çok güzel bir manzara var. Güneş batıyor. Ortam çok harika. Masamız burada, seyyar masaya hazırladık. Gayet keyifli bir etkinlik oldu. dört gün Ege turumuz. Yarın sabah kalktığımızda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. İzmir'deyiz. İzmir Kordon'dayız. E, dört günlük Ege turumuzun sonuna geldik. Ve en son İzmir'de de pedallamak istedik. Şu anda İzmir'de pedallıyoruz. E, dört günlük yapmış olduğumuz her şeyi size ufak ufak yaşatmaya çalışacağım. Evet, şu anda İzmirli genç arkadaşlar da pedallıyorlar. Neyse, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İzmir'de böyle güzel.